Şerife nine, Şerife nine, siparişler hazır mı? Geldim geldim geldim. Pardon pardon amca, pardon. Sen önüme niye çıkıyorsun? Aldım oğlum, bu yemekçi mi bura? Selamünaleyküm. Amca senin iş ne? Meslek ne yani kardeş? Ben biliyorum sizin üst katta mining yapıyorsunuz değil mi? Oğlum mining, benden fazla mining yapamazsınız lan. Selamlar arkadaşlar, ben Muhammed Ceylan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Streamer Life Simulator 2 ve 4. bölümdeyiz arkadaşlar. Oo hanımefendi nasılsınız? Aa, manzara çok güzel değil mi ya? Oğlum bu iltifatı var ya 2 yıldır düşünüyorum lan. İçine ettin. Hatta abi siparişimizi götürek. Şimdi adam söver möver orada. Oo 400 metre mi? Lan oğlum oyunun haritası o kadar büyük değil. Neyse benlik bir durum yok. Ben zaten bisiklette gittiğim için bacaklarım da yorulmadığı için. Lan Ronaldo 50 kere aradı beni, şu bacaklarının formülü ne? Adama troll aradı, dedi ki sen şey mi sürüyorsun? Bebek yağı mı kullanıyorsun? Dedim ne alaka? Bisikletimle o kadar akrobasi. Bak dur o hesapladım bak. Dümdüz gelip şuraya tak. Biz yine mi buraya getirdik? Oğlum bu parayı nereden buluyoruz beyler? Hocam bu parayı nereden buluyorsunuz? Baksan oğlum sistem oğlum dur lan bir elimizi yüzümüzü yıkayak lan, benim suyu kesmişler de. Yorgun hissediyorsun. Tabi yorulurum oğlum. Ya yorgun değilim oğlum. Lan Ronaldo duymasın. Bin abi biz eve gidelim. Dur lan bir sipariş daha çıkartayım. Yok çok uzun olur, çok uzun olur. Ben evim nerede lan benim? Gerçi oğlum benim evim olsa ne yazar? Öyle bir ev varsa zaten yokmuş gibi davranman lazım. Birini anlatsan güler anasını satayım. Malı mülkü devirecektik zaten zar zor aldık. Hoppala, ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yavaşla artık ya, şunun frenlerini kontrol etmek. Lan bunun freni zaten kendisinden pahalıdır. Şunu yaptırmaya götürsem adam der ki üstüne para vereyim. <laughs> Bir daha buraya gelme. Tamam mı? Bir temizlik yapalım bir dakika hocam. Çok kirli oğlum. Ne lan, kim pisletiyor bunu? Eve kimse de gelmiyor. Ya senin eline Hadi hadi hadi. Işığımız varmış lan. Oğlum benim ışığı hep açık mıydı? Lan 3 bölümdür benim ışık açıkmış. Ben de diyorum elektrik faturası niye böyle pahalı geliyor? Web'e gir. Kriptoya gel. Kriptoya gel. Ne kadar olmuş? Ne kadar olmuş? 60 dolar. 60 dolar ne? Grafik kartını aç. Çabuk, heyecanlandım. Sakinim. Al abi 410. 410 al, yapıştır abi gelsin. Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Amca sen ne yavaş bir... Tavşan. Tavşan değil. Kap. Goril. Balina. Zamaz. Kedi. Amca hadi gözünü sevdiğim, gözüne patlattım, gözüne yumsuğu bastım. Alnının çatına tükürdüm. Kulağının arkasına üfledim. Aldık mı? Tamam. Şuna bir güncelleme gelsin ne olur ya. Şuradan gelirken bacağını kırıp elindekini alabilirim ya. Şunu da tak. 10 numara 5 yıldız. Ben ikinci bir tane de kamera almıştım da fazladan. İkinci el dükkanı vardı. Şu kamerayı bir satalım. Amca belan. Bekle bekle. Amca amma. Neredeydi lan bu ikinci el? Oo oğlum tam komşummuş lan bu benim. Keşke amca değil de sen komşum olsaydın lan. Selamünaleyküm. Bu müzik ne lan? Bu müzikler ne oğlum? Manyak mısın sen? Eşya satacağım. Verecek hiçbir şey yok. Heh.
Daha sonra gel, bunu senin için satacağım. Adamsın lan sen. Sakın parama yatmaya kalkma. Ben akşam bunun evini soyarım. Şöyle hemen kısa yoldan evimize gidelim. Bu bisiklet bir şey değil mi? Aslında çok iyi lan. Dostumuz lan. Oğlum yeri geliyor dövüyoruz. Yeri geliyor kıçına tekmeyi basıyoruz. Ama yarı yolda bırakmıyor lan kardeşim benim. Dur, YouTube'dan bir şeyler var mı lan? YouTube'da sonraki ödeme 1.1 dolar. Güzel, buraya videolarımızı atalım. Dur şunların hepsini bir yükleyeyim hocam. Buradan bir para gelsin. Buradan bir akmaya devam etsin. Renk konusunda bir sıkıntı yaşayacağımı dedim, en başta sıçtık. More, more, basit video oluştur. Hemen ikincisine. Hocam abone olsana ya. Lütfen, gözünü seveyim. More, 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 more video oluştur. Hocam 10 numara baba. Bak bura akıyor. Bura akacak bak. Donate tab nereden açıyordum lan? O kadar uzun zamandır canlı yayın açmıyorum. Nereden açtığımı unuttum. Hadi oğlum donate atın lan. Amelem var oğlum karşınızda. 6 kişi izlemeye başladı. 673 takipçi, 10 numara. Tüm sadık izleyicimize selamlar. Her zaman olduğu gibi sizin için parayla bağış al. Oo baba kim attı lan bunun var ya. Shepard N7. Kardeşim bereket versin, bereket versin. Adamsın, Allah daha çok versin. Kimse senin aptal hikayelerini dinlemek istemiyor. Bir şey anlatmadım ki. Bağış aldı. Oh. 11 dolarını ben de sevindim. Götüm başım ayrı oynuyordu. Skill'lerden mining'i yükselten bir, yani mining'in verdiği parayı yükselten bir art söyleyeceğim mi? Şu bunu da al abi. Bunlar önemli, bunlar önemli. Açlığınız çok daha yavaş azalır. Kabul edelim, tamam. Oğlum yemek sipariş edecektik, gitmeyecektik. Supra mı geliyor? Supra mı geliyor? Supra yine piyasa yapıyor. Oğlum bari giderken 3-5 bir şey kafamıza at da biz de keyfimize bakalım hocam. Dur bakalım şimdi. Madencilikte devam ediyor mu? Tamam, güzel. Hemen siparişimizi vermeye gidiyoruz. Oğlum yemin ederim kurye simülatörü ya. Bu oyunu kurye simülatörü diye bana kakalasalardı vallahi inanırdım. Evet, şimdi yerde yatan iki insan. İki insan bulmam lazım. Amca benim bir ilaç almam lazım da. Şunu alayım da. Bir dakika ben bir ilaç alayım. Kullandık, tamam, ilacımızı kullandık. Son paramızı ilacımızı verdik. Hastalık, sağlık önemli hocam. Sağlık en başta gelir. Sonra para. Sonra şu adamın dur lan, yakınmış lan. Vallahi yakın. Teslimat. Pardon amca, çok ama çok güzel sıyrılmadın mı? Biraz yavaşlaman gerekiyor. Onu ben hesap edebiliyorum, doğru. 10 numara baba, hemen ikinci sipariş, hemen ikinci sipariş. Çok sevdim lan bu işi. Bu kadın mı, bu kız mı, bu erkek? Hemen geldik Homestead Food. Aa bak burada yemek çıksın mesela. Gidip de ilaçlıda yemek almayak. Galericiye götürmeyelim, galericiye götürmeyelim. Aynı yere götürüyoruz lan. Vallahi aynı yere. Demek ki oğlum sırf beni gördüler. Gariban bir şekilde camdan böyle baktılar, camın ucundan. Oğlum dedi bu gariban lan, buna bir yemek söyleyelim. Bu kuryeliğini yapsın, parasını kazansın. Oğlum var ya. Siz harbi orus. Ne yoruyorsun oğlum beni? Ne yoruyorsun oğlum? Ne yoruyorsun? İnsanlık yaramıyor. <laughs> Bir sipariş daha. Madem böyle bir tane daha lan. Hadi candan beni bir daha izleyin. Hadi candan beni bir daha izle. <laughs> 115 dolar paramız var. Ne kadar ne kadar, hadi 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 açıl. 52 dolar, 360. Bak bu sefer harbi yani benim duydular fazla taş. Neyse yoldan gidelim de. Yol daha tehlikeli anasını satayım ya. Yoldakiler mübarek cani gibi takılıyorlar. Daha oğlum travmanız mı var? Bisiklet görünce dayanamayıp vuruyorsunuz mu? Vay be, az mı çalıştık lan şu mekanda? Harbiden az çalıştık. Çünkü çok pis dövüyorlar gavurlar. Geldim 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 geldim. İn abi in abi, tamam 10 numara. Lan oğlum buradan nasıl geçemiyorum? Ben geçerim ki. Ne oldu oğlum? Ne oldu ne oldu ne oldu? Ben hala bu mekanın efsanesini öğrenmek istiyorum. Nereye götürüyoruz? 300'e bak ben dedim abi yine o evse harbi diyorum kafa gözde. İn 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 in, dur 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 dur. Şu bisikletin bir frenlerine harbi baktırmamız lazım. Şimdi bir sipariş daha, bir sipariş daha, hızlı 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 hızlı. Adam ölecek hala sipariş derdinde. <laughs> Adam diyor ki açım, sıçmadım. Duş almam lazım. Ben diyorum ki sipariş sipariş. Şuradan yemeğimizi alıyoruz, sonra 345 metre gidiyoruz. Haydi haydi hocam. Geldim, selamun aleyküm. Bak kimseyi çarpmadım. Niye? Çünkü ben yerinde sakin, nezih, mükemmel. Bak abi yine aynı yere götürüyoruz ya. Bu yol harbi benim korkulu rüyam ya. Geçen biri beni 100 metre yukarı fırlattı. Allah'tan yani bacaklarım çok kuvvetli olduğu için Allah'tan bir şey olmadı. Ama şimdi yani ben düşünüyorum. Bak ne yapıyorsun oğlum, bak yoldan da gelmiyorlar artık, dağ taşı da. Sen Mecnun musun oğlum dağ? Aha burada ne yaşıyor lan? Oğlum buraya yeni mi çıktı? Vallahi 10 numara lan. Oğlum eve bak. Millete bak lan, parayı nasıl da bulmuş gavurun oğullar. Nereye geliyorum? Ha buraymış. Ona ne avradını, bu ne oğlum? Yalnız çok pismiş ya. Boş ver oğlum, benim ev daha temiz lan. Bisikletim nerede lan benim? Oğlum o evde kalacağımı var ya. Şu dağı aşacağım lan. Şu dağı aşacağım lan. Dağ. Seni yiyeceğim. Benim bu dağlardan alıp veremediğim ne? Harbi diyorum bir gün bir daha beni yatır. Şimdi yorgun hissediyorsun. Oğlum daha ya bismillah 3 tane 4 tane ya sen de ne kılıbık bir elemanmışsın ya. Site çocuğu. 3 tane teslimat verdik. Yok yorgun hissediyor. Senin ben kaf... Discord'dan mesajlarımız var. BitDogo ne diyor? Paramı ver lan. Lan yere git. Ömer ne yazdın Ömer? Berbat berbat yayınların bok gibi bok gibi bok. E biliyorum kardeş. Şöyle web'e girelim hemen kriptolarımıza bakalım ne kadar artmış, ne kadar artmış değil, ne kadar ediyor. 161 çok iyi abi. 161'i de indirelim hemen 393. Kumar mumar yok mu lan paramızı yatırak? Başka bir şey satamıyoruz mu lan? Her şeyi satıp aslında mining'e dönsem. Sonra parayı kırdıkça bunları güzel... Bunu da sat. Masayı eline almak için hızlıca tekrar bas. Sat abi, bunu da sat. Tamam kasa dursun. Kasayı şimdi içine etmeyeceğim. Sıkıntı çıkmasın. Şimdi kasa dursun, sonra toparlayamam götümüzde kalmasın. Pes etmeyeceğim. Çünkü ben başarısızlığı çok seviyorum. Yeah, müziği tam zamanında verdin evlat. Adam benden 50 yaş büyük evlat diyorum. Ne arsız bir Stranger Things mi çekiyorsun? Kaçıncı sezondasın? Paranı al, 50 bin dolar güzel abi. Şey diyeyim ben.
Verecek hiçbir şey yok. Nasıl yok oğlum? Amca önce şunu sana bir satayım. Sonra amca bunu da bir satayım sana. Bunu sattıktan sonra da şunu da satabilirim bak. Bunu da satıyorum. Ha şunu da satmamı istiyorsan bunu da sat. Oğlum malı mülkü sattık. İnşallah birazdan bir iki saate geldiğimde şu yazıların hepsi sökülmüş kaçmış bir şekilde görmem. Şöyle duralım. Şöyle durdum. Oğlum benim malım olduğu için basarım da. Ne yapıyorsun oğlum, bu bisikleti hemen yatalım. Sabah kalkalım, bir siparişimizi verelim. Sonra gidelim bakalım mallarımız duruyor mu değil. O dükkan orada duruyor mu? Sipariş vereceğim şöyle kolasından ondan bundan güzel bir siparişimizi verelim. 444. Kurye gel, kurye gel. Oğlum var ya kardeşimsin lan sen. Kendine hastaydı. Tamam bir sipariş şeyi de veririz. Bir de ilaç alırız. Oğlum bu kurye anında geliyor her zaman. Adamsın lan sen. Bir şey diyeyim mi? Ben de kuryelik yapıyorum da harbi zor iş lan. Allah. Respect lan, saygı duyuyorum kardeşim sana. Sen Brezilya sokaklarından çıkan bir serseri gibi duruyorsun. Niye öyle bırakıyorsun? Yemek lan bu. Şimdi ne yapıyorduk lan biz? Heh, şuradan bir ilacımızı alalım. Hemen şu siparişten ver. İkinci Fatih Sultan Mehmet dönemi başlasın. Geldim. Selamünaleyküm. Amca ne kadar veriyorum? Ben de biraz alacak daha param var ama biraz sonra geri gel. Korktum oğlum, o kadar mal mülk verdim. Yemin ederim korktum. Oğlum gerçi. Lan oğlum gerçi bilgisayar olmadan madencilik olmuyor ki. Benim ben kafamına. Acaba bilgisayar güçlü olunca mining sistemi de güçlü oluyor mu? Bir daha uyu abi, bir daha uyu. Bir daha uyu. Uyumak için beklemen gereken süre 2 hafta. Lan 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 lan. Çok yanlış yaptık lan. Amca yemin ederim şu müzik. Sen uzayda mı yaşıyorsun? 142 ne kadar paramız oldu? 825. Oğlum bu bitçi bana daha çok para atmış lan. Keşke bitini atmaya devam etseydim. 46 dolar. 69 dolar. Oo bak bu iyiymiş ha. Oo dur dur dur. Ekran kart şey. Kendi monitörümü yine kendim aldım lan. Kafatası. Var mı eksiğimiz? Çalıştır baba. Çalıştır. Madencilik çalışsın hocam. Madencilik sistemimiz hiç durmasın ona göre. Lavaboyu halletmemiz lazım bu bir. Dur bir dakika. Şimdi Discord'dan mesajlarımız var. Flashpad 100 dolara 100 lan yere git. Eğer bugün göndermezsen benden çalmanın ne demek olduğunu öğrenirsen seni lime lime. Gel lan. Gel oğlum gel gel. Gel gel, beni Mike Tyson mı zannettin? Ben Mike Tyson gibi yaşlı. Kamera mikrofon yok. Oyuncuların çoğunun kullandığı. Ha bak bu. Oyuncuların kullandığı ideal. Bir de mikrofon alalım hocam. Güzel bir mikrofon. 199 dolar. Bir kripto satalım bir dakika. 121 çok iyi abi, çok iyi abi, çok iyi abi. 231 tamam. Ama 285'i benim almam lazım. 285'i benim net almam lazım. En azından şu da yükselmiş olur. Bir sipariş sonrası güzel bir parayı denk getirmiş oluruz. Bu ne? Heh, bunu tak abi, bunu getir. Çevrim içi oğlum beni hep çevrim içi yapmanız lazım. Haydi gidelim haydi. Şu dağ taş ben yine duramayacağım abi. Aradan geç bir dakika. Dağ taş ben duramam abi. Daha gördün mü ben? Haydi haydi başarabilirsin. 10 numara başarabilirsin. Oğlum yapma. İkidir bizi kepaze ediyorsun ama. Olmaz ki böyle.
Bak ebesinin nikahını yollamadıysa ben de bir şey bilmiyorum. Ya oğlum bir de yere atmış lan bisikletime. Oğlum bu benim canım cicim lan. Biraz eşek ama. Geldik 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 geldik. Ben öyle inanıyorum ve bu araba niye 7/24 burada camı açık bir şekilde duruyor? Oğlum lan benim de bir arabam olsa ne güzel olurdu lan. Lan benim de oğlum bunu videoya çekin atın Instagram'a TikTok'a. Üzüntülü sededit yapın da millet para atsın ya. Öyle bir kuryeyim ki bak millet şöyle izliyor. Yukarıdan biri uç, dağdan biri tırmanıyor bisikletle, oradan aşağı iniyor. Her zaman 5 yıldız verir bana. Her zaman 5 yıldızımı alırım. Niye? Çünkü dağdan çıkıyorum, taştan atlıyorum. Denizin ortasından. Oo benim amcam. Amca ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Siparişini verdiğini biliyordum. Onun için hızlı hızlı getirdim. Seviliyorsun, adamsın, Allah'a emanet. Biraz otur lan. Bu kadar yorulma oğlum, param var. Bence gezmen lazım. Parayı yemeyi de bileceksin. Gir baba, gir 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 gir. Aç kapıyı. Mikrofonlar oğlum koymadık mı lan? 285. 10 numara bak, kriptoya gerek bile kalmadı. 10 numara ya. Şu siparişi hemen alalım sonra yatalım. İnşallah Bittogo değildir lan bu. Artık Bittogo'nun korkusuyla yaşıyoruz lan. Yani her an kurye getirip içinden böyle bir zehirli ok çıkartabilir ve film izlemeyi. Yıllardır hayalim şöyle bir mikrofonum olması lan. Vallahi 10 numara oğlum. Oğlum bir yayın denesek mi lan? Saat kaç? Saat erkenmiş lan, saat 7. Bir yayın denenir hocam. Kamera şekil duruyor baba. X siyasi şakalar. Şakamızı patlatalım. Çok zekice şaka. 7 dolar ne oğlum, o da sevindik kendimizden geçtik. Yapmayın şöyle şeyler. Gözünüzü bağını yerim. Gözünün bile bağı var, benim bir evim yok. İnşallah Bittogo uykumdan gelirken şu camdan beni izleyip gülmez. Çünkü çok horluyorum. Gerçi içeri girse de horlamamdan yani kulak zarı patlayacağı için. Saat kaç? Saat kaç? Bir dakika. Saat 1. Bu saatte canlı yine gelirler mi? Bu 2. Discord'dan yazanlar var. Bu 3. Bittogo peşimi bırak. Orada cebinden biraz para çaldım. Beni bir daha kandırım. Ne? Hey tatlı tatlı uyuyordun. Cebinden biraz para çaldım. Beni bir daha kandırmasan. Oha. 5 dolarım vardı zaten. O işte bu. Ben galiba bu evden taşımam lazım. Oğlum eşekmiş la bu, hiçbir şey bilmiyor la. Bittogo'yu biz bir şey değil mi? Götümüzde donla da donla sallarız onu, donla donla. Hiçbir şey bilmiyor gerizekalı. Bir dakika, küvet. Ha bak küvet ne kadar, 195. O aslında ucuzmuş lan. Oğlum çok ucuz bunlar. Banyo oğlum sipariş ekle lan. İndirimde bir de hemen ekle baba. Getir amca. Amca küveti nasıl buna sıkıştırdınız ha? Zamazor öyle bir mübarek paket yapıyor ki bak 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 klozete bak nasıl yapıyor. Amca senin elinde az önce küçüktü bu. Oh hemen kullan. Bak oğlum bu Supra'daki para yemin ederim kimsede yok. Adam sadece geziyor baba. Bekleyin oğlum bekleyin. Parayı bulunca var ya içinizden geçeceğim. Geldim oğlum, adam ya gece gündüz yiyor içiyor ayakta duruyor. Bak sıçmıyor da. O neydi lan? Sen iş yerinde gizli mülteci mi çalışıyorsun? İneceğim mi artık? Heh. Şimdi biraz kriptodan kapat abi.
Lavabomuzu yaptık zaten. Biraz kriptodan para çıkartmamız lazım. Yoksa kurtarmayacak gibi geldi bana. Kripto lütfen bir 50 kağıt çıkart var ya, cillop gibi olursun. Cillop. Abi efsanesin sen ya. Kripto can can. Heh küvet 10 numara 195 efsanesi baba ekle. Abi benim çok ucuza bir yemek çarpmam lazım. Çok ucuza. Çok ucuza. 7 dolar yok oğlum, 7 dolar çok ya. Pankeki çıkart o zaman, dur kola var. Pankek 7 2. Kim geldi? Ha küve oğlum ben şey geldi. Yine bak korku içinde patlıyoruz bak. Ananı avradını ya. 30 lira oğlum ilaç. İlerideki oğluma kızıma her gün bunu anlatacağım. Diyeceğim ki 1 dolarım yoktu ilaç almaya. Ne oluyor oğlum? O zaman şunu da şöyle mi koyalım? Ha. Bunu da koy. Duşunu al abi. Bir duş harbi hak ettin. Oh ne oldu lan? Deme üşüyorum. Biliyorum biliyorum lavabo yoktu ama şimdi var. Lütfen odanın ortasına sıçma. Geldin mi sipariş? Adamsın lan. Niye zil çalmıyor lan? Şöyle hemen bir dakika hocam, bir dakika. Bittogo gelir diye 0 dolar bırakacağım. Bekle. 6 yap. Yok 4 doları. 14 yap. 15 yap. Tamamdır. Bittogo gelir diye 0 dolar bırakayım da göt olsun. Geliyorum geliyorum. Bisiklete gitmeyeceğim ya, biraz yürüyeceğim. Sizlere çarpamıyorum var ya, o kadar üzgünüm ki. Yerden yere seremiyorum size. Selamünaleyküm. Eşref amca ne yaptın? Bir ilaç alacağım. Vallahi bu aralar çok salgın var galiba, bilmiyorum. Geldik mi? Artık bir farkımızı koymamız lazım. Ne oldu oğlum? Oha! Kapat. Neyimiz vardı? Yorgun hissediyor. Heh tamam, yorgun hissediyor. Şu an 0 dolarım var. 0 dolar. Bittogo gel gel. Fakir hissediyorsun. Tamam, kripto paramız var. Kripto kardeş. Bu saatten sonra lütfen bak başka bir şey isteme. Sadece kripto basacağım. Tamam mı? Kimse gelmiyor lan. Bugün ne yedin? Vallahi hiçbir oyun oynamak için uykunu kaçırdın mı? Baba bunlar benim işim. Haydi. Akışınız tam bir felaket. Oğlum ben yapma şunu. Ne oluyor lan? Ananı avradını dedim, ne oluyor? Yemin ederim sizin ben yapacağınız işi. Yine ne yaptınız lan? Oğlum adamsınız lan. Gece gündüz açacağım. Bir canlı yayında uzun süre açacağım. Bekle. En sevdiğiniz filmler hakkında konuşmaya başlayın. Bak %75 oranı yüksek. Dünyadaki en iyi yayına hoş geldiniz. Tam tamına 36 kişi izliyor. Ve dünyanın en iyi yayını oluyor. Harika bir ne sana göstereceğim bir şey var. Ne yaptınız lan yine? İnternet o kadar yavaşlamış ki. Trevor sen bana bozuk mal mı sattın?
Point of crying, it was never even love.
Ne oluyor lan? Life hack.
Did you ever want me? Was I ever good?
Ciddi misin oğlum? Yayını izlerken diyetimi bozuyorum. Atıştırmalıklar hazır, adamsın. Arkadaşlar yorumlarda ne yapmam gerektiğini yazar mısınız? Yani bana bir alternatif sunun. Şunu yapın, bunu yapın. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Seviyorum sizi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer bölümde görüşmek üzere. Yorumlarda dediğim gibi yazarsanız mükemmel olur. Hoşçakalın.